Ananı avradını bu ne?
Hay maşallah.
Kanka çatıya indi galiba bunlar.
Maşallah.
Aşağı indi birkaç tanesi.
Yok yok.
Ben kafalama çakıldım ya.
Şuradan bir silah bulursam her şeyin rengi çok değişik olur.
Oğlum. Oğlum buldum buldum buldum.
Nerede adam, nerede adam? Bana adam gösterin abi. Thompson var burada.
Oğlum bayılsana.
Thompson var.
I got supplies.
Fişek buldum. Hayır, adam aşağı atladı. Samet elimde fişek var kanka sadece. Koru beni.
Kanka bende de tekli var.
Abi silah atacağım. Gel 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 Samet abi.
Aa, bu çok iyi oldu.
Evet bot geldi kanka, Allah kahretsin.
Geldim geldim geldim.
Mermi de saldım abi. Bunda da silah olabilir.
Marked an enemy's death crate.
Yok kanka hiçbir şey.
Adam kar 98 çıktı abi.
Vursana Enes ona baygını. Üste var mı adam? Çatıya çıkıyorum.
Yok galiba abi. Çatıyı bilmiyorum.
Tam çatı boş. Yana geçiyorum.
Karşı var. Karşı var.
Kanka başka bir tane daha bot. Botlar birbirine sıkıyor. Botlar birbirine sıkıyor.
Abi şu botu çek abi, şunu çek Samet abi.
Watch out!
İşaretinde var bir tane. Görebiliyor musun?
İşaret giderse göreceğim de.
Beyazlı bak. Al abi 2x atıyorum.
Samet.
Marked a location.
Şey toki.
Çektim.
Buraya 2x
Sağ toki.
I got supplies.
attım abi. Tamam aldım 2x'i. Bu evde var abi, üst katta galiba.
Var var burada var.
Ben biraz geri kaldım.
Baydım abi bunu.
Öldü bunlar, bitti.
Ben de öldürdüm bunu. Kit var mı?
Süper. Kiti yok galiba.
Bende var.
Adrenalin atabilirim.
Daha
Bende var kanka.
Adrenalin bende de var.
kaskım yeleğim yok da.
7.62 lazım.
7.62 gel abi atayım.
Atarım kanka.
Kastı bu, yan var. Yan var. Yan var. Yan var. Yan var. Oraya kayalım hemen.
Yan var.
Kanser.
Gel abi gel. Attım.
Oraya kayalım hemen. Evet, Enes yetiştiyse bize kayalım.
Çatı var galiba abi orada.
Evdelerdi onlar, üst katta vardı.
Kanser can basıyor kanka.
Kanka pencereden gireceğiz.
Geliyorlar herhalde.
Pencereden gireceğiz.
Tamam. Üst kat hemen üstümüz.
Araç geldi buraya.
Abi araç geliyor.
Araca sıkıyorlar. Araç bize indi birinci katta.
Ah be abi, üst katta iki kişi. Ananızı ya.
Kanka alt katla girdi dalga.
Adam nasıl pusmuş
Aa, çok az canı var. Üst kat.
Nerede?
abi, gördün mü?
Fişek var bak üst taraftaki adamlarda.
M7 var Enes.
Kanka bir dakika Samet. Ne oluyor lan?
Kanka aşağıda adam var galiba.
Tamam ben şuradan bir cam bulmam lazım. Ha cam buldum Samet.
Tam alt katında ya.
Dur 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 dur. Dur dur dur. Cam basıyorum kanka.
Bravo be abi.
Geliyorum geliyorum koşuyorum.
Sağ dikkat.
Oğlum ah güzel nice.
Gittiler abi. Çok güzel.
Fişeğiniz var.
Şu yukarıdan ben bir sarı mumyayı alayım kardeşim.
O ne lan?
Hop. Kardeşim.
Oğlum direğin ucunda yatıyor kanka. Bot taklidi yapıyor. Cam var mı?
Bireyin tam ucunda yukarıda mı?
Aha sağda ha.
Ne var mı canlı?
Yok mu lan hiç can var?
Öldü var kanka.
Bravo be.
Atayım, bir kitim var, onu da salayım sana. Aferin. Öyle sıkıştı. Belliydi abi, bir yerden kasıyordu çünkü.
Ulan zaten can yok.
Nereden attı gördüm. Ah be, tekledi.
Ben iki gördüm abi orada. Oy bayağı iyi attı adam.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Oğlum diğeri nereden attı? Sağlı.
İki kişi var direkte.
Kanka 2 2 3 kişi var. O 2 2 kişiye bakarken ben biri bana attı. Kardeşim bayılacaksın şimdi, iyi izle. Şunu bir hadi bir daha. Yapma.
Sol var. Bot geldi soldan. Bota vuruyor, bota vuruyor.
Aa!
Ulan tüh daha alsaydım keşke.
Aa! Bir tanesi yatıyor orada kanka. Buradan çok zor onlara.
Allah Allah. Orta Tokyo'ya gidelim.
Çok yerimizi biliyorlar.
Onlar oradan indirtmeyelim kanka.
Hani Orta Tokyo olabilir. Kalabalık olmaları hoşuma gitti. Hatta Orta Tokyo'dan değil dışarıdan vuracağım onları. Lan kimse.
Kardeşim böyle basılıyor ya.
Bunlar bize sağlık getirdi. Biri attan koşuyor, attan koşuyor.
Ya yat.
Tileye koşuyor.
Baydım kanka burada. Alabiliyor musun?
Bot da değil mi? Çok az canı var ama alamazlar. Tam şuradaydı kanka.
I need some rune crystals.
Bir tane adam var ha, bot değil o. Şurada.
Evet.
I got supplies.
Ay senin ben ay yat sürprizine ya.
Yönler.
Kanka aynı yerde o adamın öldüğü tarafa doğru bak görürsün.
He. Baydım orada üstte birini. Tam şurada.
Enemies ahead.
Koşuyor mu kanka?
Yok. Onu kurtarmaya çalışacaklar. Şu...
I got supplies.
Oğlum işaret atabilsem.
Üstte de bir baygın vardı da.
Sen vurdum ya. Çatı vurdum ben şey. Yukarıdaki. Kanka istersen git. Çık kanka yukarı.
Gidiyordu da hala buz attılar. Neyse bir daha baygın alırsın anca o zaman ya.
Kafası uçtu gitti büyük ihtimal o. O çocuk kalktı mı ya yerden?
Bunlar çaresiz kaldı buradan ha. Kaldırdı kaldırdı. İkisi de kalktı kanka.
Yok yerde yatan vardı ya dediğim. O öldü mü? Aa gördüm. Şurada ya. Dur işaretleyeceğim ben sana onu şimdi.
Buz attı önümde.
Şurada kanka yatıyor.
Enemies ahead.
3 kişiler en tepede. Bunlara vuracağız vuracağız. Sağlıkları harcayacaklar değil mi?
Hadi. Gidiyorlar kanka.
Gidiyorlar da. Nereye gidiyorlar? Aşağı mı inmişler?
Merdiven de kurtarıyor. Biri indi galiba da. Şurada kurtarıyor kanka.
Enemies ahead.
Tamam kanka, ben merdivenin dibine geldim.
Ben solluyorum. Ben solluyorum.
Yaklaşayım mı o tarafa?
Bir dakika kanka. Olabilir. İstersen inecekler ya, sen çıkma kanka.
Ha, çıkmayacağım ben zaten ya.
Aynen oradan oyna.
Buradalar.
Aha.
İniyorlar.
En son üstteydi.
İniyorlar.
İniyorlar.
İniyorlar, iniyorlar, iniyorlar. Araç geliyor.
Bir body yedi.
Oğlum adam yanıma atlamış. Adamda ping var ya. Lan mermim bitti Samet. Kanka canı çok az biliyor musun?
Öldürdüm.
Ulan çok kolsuzlarmış. <laughs> Nasıl savaştım bunu izleyen var mı beni?
<laughs> Biraz yordu ya chat. Kanka drop'ta adam var net. Net drop savaşı bu. Ya aldılar gidiyorlar araçla ya da fightlıyorlar. Kastı. Evdeler ya net.
Oo eve atmış bir de. Aynen evdeler.
Vuralım eve. Dur bakayım.
Kanka bir info alalım önce bence. Boş.
Gibi. Dur. Bir enerji dönüyorum. Ve şunu bir bloklayayım. Setimizi bir sağlama alalım. Kanka bak bak. Burada doluymuş. Ha dolu hala.
Oo adam var. Lan.
Gördün.
Aa. Bak yapıyorlar Samet bak.
Patlat.
Aracı tarıyor.
Evet, sola kaçtı.
Arkasında kanka.
Aha.
Hangara giriyorum. İkiler herhalde. İlk başta keşke arabadakine sıksaydım.
Kanka.
Gördüm.
Nereye kaldı?
Burada. Let's go. Haydi. Devam.
Araç. Araç geldi. Araç geldi.
Duydum. Güzel kanka.
Baydım bir.
Bu da düştü. Devam. Kanka çok kastı.
Avrası güzel. Şuradan bakalım mı kanka?
Araç geçiyor.
Aracı al kanka. Oğlum devam etmedi gibi geldi bana ama Enes. Durdu.
Durdu mu kanka?
Aha. Yani geçmedi hiç sağdan da soldan da. Aa, attı bak.
Hani ağaçta.
Atla.
Jiple pozisyon değiştiriyor daha öteki. Yanıcı atıyor.
Burada jip. Adam orada, ben de kanka.
Yani jip arkası, jip arkası.
Tamam ben de o.
Bomba attım, inşallah ölmez ya, pardon.
Kanka basıyorum. Arkamdan peşle beni.
Gösteriyor.
Tamam. Tamam. Araca.
AVM var, o AVM'yi alayım ben kanka.
Şu sağdaki kamp var ya ileride. Aa, benzinimiz bitti.
Ne diyorsun la?
Tüh.
Orada jip vardı biliyor musun?
Harbiden ya.
Samet ateş ediyorlar.
Sen mi attın?
Yok, dağdan atıyorlar. Buz var bak önümüzde kanka.
Tamam. Şeylerin arkasına dikkat et. Basıyor.
Büyük ihtimal uzaktan at.
Bak o camp'tiler.
Çok kasıyorlar.
Kanka şunun içinde.
Enemies ahead.
Ha, bir tane yolda var.
Oğlum önümüzde adam lan. Önümüzde.
Gördüm.
Duruyor, sabit duruyor sen de.
Enemies ahead.
Şu düştü.
Ben de bir düşürdüm.
Bravo. Seninkine bir body atamadım.
Ben de vurdum.
Atamamıştım. Kanka basıyorum. İşte bu camp'i diyordum ben. Tam araçla buraya geliyordum.
4 kaldı.
Kanka smoke var falan. Çaldı mı ya?
Çaldı kanka galiba. Geçiyor. Sola geçiyordu. Buz arkası. Sola dikkat et de kanka.
Ah.
Bombayla öldürdü.
Canaz. Ben de kanka, ben de kanka, sakin.
Tamam.
Let's go. Yes.